Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarih yazıyoruz. Sonunda beklediğimiz Premier Lig paket açılımı geldi. Yarın FC Points'le paket açılımı yapacağız. Bugün sınırsız cevher, Coins'li paket açılımı, uzatmalar paket açılımı, her şeyi yapacağız. Uzatmalardaki paket yenilenmiş. Keşke paketleri harcamasaydım. Puanları harcamasaydım. Mis gibi paketler gelmiş. İnanılmaz güzel bir paket gelmiş uzatmalara. Çok eğleneceğiz bugün. Herkes like atsın. Yarın da dehşet bir FC Points paket açılımı gelecek. Manyak şeyler yapacağız yarın da. Herkes like'ını atıyor mu? Yani sadece 2 saat oldu falan, tamam, daha 2 saat bile anca olmuş ama %98.7 like oranı güzel ama 888 like gelmiş son videoya. Arkadaşlar düşmüyoruz. Artık zaten bugün tarih yazıyoruz. Bugün bir 3000'leri 4000'leri yeniden görelim. Son 3 videodur 3000 like yok. Son 3 videodur 3000 like yok. Bunları tekrardan yeniden görelim arkadaşlar. Like atanlara inanılmaz oyuncular, inanılmaz şeyler çıkıyor. Like atanlar hayatları güzelleşiyor, hayatlarını yaşıyorlar. Like atıp babamı açtırdım, 109 çıktı. Like attım, yemin ederim 108 çıktı. Yorumları sonsuz var abi, bir sürü var. O yorumları da yine yorumlarda bekliyorum. Eğer çıktıysa, gerçekten yaşandıysa yorumlarda bekliyorum. Şimdi her yerden önce cevherlerimizi topluyoruz. Hemen buradan tümünü topla yazıyoruz. Dün anlattığım kısımlardan birisi de burasıydı. 9500 cevher almışız. Ligimiz sağ olsun. Gerçekten güzel. 500 cevher eksik ama olsun. 9500 cevher. Şimdi 18700 oldu. Şimdi buradan abi takaslara geliyoruz. Division Rivals'a geliyoruz. Hızlı bir şekilde buradan 2500 cevherimizi de alıyoruz. Her yenilemede bunları arkadaşlar düzenli olarak alıyoruz. Tabii ki de bunları almadan olmaz. Her yenilemede bunları düzenli bir şekilde, güzel bir şekilde bam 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 diye topluyoruz. Şimdi bunu da hemen sizlerle beraber alıyoruz. 2500 de aldık. 21.263 oldu. Şimdi hemen geliyorum abi. Önce ne açacağım biliyor musunuz? 7500. Sonra 4000, sonra 3000. Bu hesapta böyle yapıyoruz. Bu hesapta sonsuz paket açıyoruz dediğim gibi. Jairzinho, Gullit, Beckham yeni gelen oyunculara da bu arada ben bakmadım da. <laughs> Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Satılabilir paket. Arkadaşlar 7500 cevherlik paketle başlıyorum ha videoya. Bugün sonsuz cevher abi. Bugün bir sürü cevher var. Haydi arkadaşlar herkes like atsın. Bugün var ya EA'in içinden geçme zamanı. Geliyor mu? Geliyor mu? Geldi. Yoldayız tabii ki de. Like'lar geldi mi? Herkes like atsın. Televizyondan izliyorsunuz çoğunuz biliyorum. Bir dakika hemen izleyelim. Bir dakika. Hocam bu adam para, bu adam zengin eder mi? Premier Lig Tots'tan 104 çıktı. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ya niye 104'sün? Oha! Nasıl lan 2? Niye? Yalandır. Yok abi olamaz. Olamaz. İmkanı yok. Yok yok yok. İnanmıyorum ki. İnanmıyorum eğer öyle bir şey varsa. Bayağı iyi ama öyle bir şey olacağını düşünmüyorum ben. İmkanı yok biliyor musunuz? İmkanı yok. Arkadaşlar inanılmaz ötesi. Dehşet, tarihi, muazzam, müthiş şey oldu ama imkanı yok abi. Evet satamayız. Doğal olarak satamayız. Yükseltince falan satıyorsak da iyi bu arada. Yükseltmiş hali satılıyorsa bu arada bu fiyatlara güzel abi, yükseltirim. Aynı fiyatsa bile yükseltirim. Yoksa yine satamayız.
Hocam yine satamayız. Ya ben yine koyayım bunu ama bu muhtemelen baya baya bir düşer abi. 226'ya koyalım ama bu baya bir düşer. Düştüğü anı falan yakalarsak belki satabiliriz. Ne kadar yüksek başlamış lan değeri. İnanılmaz iyi. Ama tabii işte dediğim gibi düşer. Hemen arkadaşlar sizlerle beraber mağazaya tekrardan geliyoruz. Devam ediyoruz. Biliyorum %66'nız televizyondan izliyormuş. Saçma sapan bir istatistik var arkadaşlar. %66'nız. Yani kumandayla like atmanız gerekiyor. Bunu biliyorum. Hep ben ekrana tıklayın, şuradan like tuşuna basın diyorum. Çünkü %90 falan telefondan izliyordur diye düşünüyorum. %65 televizyondan izliyormuş. Yani o yüzden arkadaşlar herkes kumandayla ortaya basıyorsunuz, yukarı çıkıyor. Çok da zahmetli değil ama 4 tuşa falan basmanız gerekiyor like atmak için televizyonda. Telefondaki sanda ve like atmıyorsan zaten yani abi tık tık yapacaksın ya. Ya önün açık ak git ya. Şuradan tık tık yapacaksın ya. Hemen 4000 cevherlik pakette geliyor. Arkadaşlar bu video 4000 like'ı geçerse bu videoda 108 çıkartacağız hayatımızda ilk defa. Bak ben buna inanıyorum. Herkes like atsın, 4000 like geçelim, 108 çıkartalım, pitch piece olur. Çünkü 107'ye kadar verebiliyor değil mi pitch piece? Kaç bu, ne bu, neydi bu ya? Bu kim abi? Bu kim? Loris. Kaç bu? 101. Almaz. Alsın. Alsın. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir de 3000 cevherlik paket açacağım. Abi 7500 cevher points'lik puanlık paketi sevdim. Bu arada bir an önce ben arkadaşlar çok acil bir şekilde yapmak istediğim bir şey var. Ne biliyor musunuz? FC Points paket açılımı. Acil yapmak istiyorum ya. İnanılmaz acil yapmak istiyorum FC Points paket açılımını ama daha FC Points paket açılımı yarın geliyor. Herkes like atsın. 3000 cevherlik paket açıyoruz. Bu paket son zamanlarda daha hiçbir şey vermiyor. 106 bir kere verirse inanmaya başlayacağım. McQueen mi? Yo. Kim lan bu? İkon! Dalglish! Dalglish! Dalglish mi? Oo işte çıktı bu video, 4000 like olursa çıkacak demiştim. Herkes like atsın, 4000 like olacak hayatımızda ilk defa 108 gen Dalglish! 108 gen Dalglish, hayatımda ilk defa 108 çıkardım. 109'a da gidiyoruz. Bugün tarih yazacağımızı söylemiştim. 108 gen Dalglish çıktı. Herkes like atıyor bugün, herkes. Herkes like atıyor bugün arkadaşlar. Bugün durmak yok. 108 Dalglish. Oha hiç beklemiyordum. Hesap.com.tr üzerinden uygun fiyatlı indirimli FC Points alabilirsiniz. Hesap.com.tr üzerinden uygun fiyatlı indirimli FC Points alabilirsiniz. Buradan aldığınız FC Points'ler anında hesabınıza yatıyor. Hiç beklemeden direkt olarak hesabınızda. FC Points çekilişi de sitede şu anda aktif ve bir hafta falan sürecek arkadaşlar. Açıklamadaki linkten siz de kayıt olabilirsiniz bu siteye. İskoçya'yı gördükten sonra hiçbir şey beklemiyordum. İkon olduğunu görünce Dalglish aklıma geldi, bir de santraforu görünce. İnanılmaz. Çok iyi. Abi bir 109 çıksaydı ne yapardık acaba? Bir dakika, hangi hesap? Hangi hesap? Muhtemelen aldığım hesap galiba. Yo değil. Bir dakika. Hocam kafam karıştı şu an. Bakıyoruz. Abi Mbappe gidiyor ya ama. Mbappe'ye bay bay diyeceğiz abi Osimhen. Mbappe'ye bay bay demek ne demek bu arada abi ya?
Ama diyeceğiz abi galiba. Mbappe'ye bay bay. 2 rating daha yüksek abi Dalglish. İlk defa paketten çıktı. Kendim almıştım ama yedek kulübesine bir atalım abi. Yedek kulübesinde bile rating düşürüyor. Ya sen nasıl bir insansın ya. Yazıklar olsun sana ya. Arkadaşlar şimdilik Mbappe kalsın. Dalglish'i de koy. Dalglish'i direkt 113 yapardım ama abi bak 107 ve 106 var. 108'lik oyuncu gelmesi yani güzel ama çok güzel, hatta 2 rating yükseliyor aslında. Daha ne olsun ama şimdilik bir duralım. Bir sakin olalım abi. Abone olun demeyi unuttum. Bu videoda da abone olmuyorsan ne zaman abone olacaksın? Bugün tarih yazıyoruz arkadaşlar. Bugün 3000 cevherden çıkardım. Yanlış anlaşılmasın sakın. Şimdi oyuncu takasına geliyoruz. Buraya bizim paketlerimiz geldi. Birer tane açacağız abi. Klasik birer tane. Önce 100-109. Birer tane açacağım abi. Ne olduğundan bağımsız. Birer tane 100-109 tots paketi. Haydi bakalım yey. Bugün çok eğleneceğiz. Bugün muazzam eğleneceğiz. Haydi bakalım tots. Aa hocam. Murphy kanunları işlediğine Murphy kanunu. Ne demek Murphy kanunu? 20 milyonluk paket açarsan garanti 100 çıkar. Bu bir Murphy kanunu arkadaşlar ve işledi. Murphy çıktı paketten. 104-109 paketini de açarsan minimum bir 106 genini alıp kaçarsın diyorsun galiba bana. Bir bakalım hocam öyle diyor musun? Dersin değil mi? Sanki bir der misin? Minimum bir 106'mıza Fransa dedi. Allah Allah, kim lan bu? Stoper de dedi. Liverpool dedi. Konate mi? Abi Konate sen niye 104'sün, niye geldin ki? Takım şampiyon oldu diye gelmişsin abi. Van Dijk yaptı her şeyi, senin ne işin var ya? Çıkabilecek en kötüleri çıktı ama 108'imiz çıktı bu hesapta. Bu hesapta ben çok memnunum. Bu hesaptan gayet memnunum abi. Bu hesapta gayet mutluyuz. Şimdi hocam uzatmalara geliyorum. Uzatmalara geliyorum. Bugün çok eğleneceğiz. Daha çok eğleneceğiz. Yarın da FC Points'li paket. Abi ben ne yapıyorum? Ya bu kanala abone olup bütün videolarını izlemeyenler çok şanssız abi. Şu an bu videoyu izleyenlerin şansından istiyorum ya. Ben de izleyeceğim abi. Cuma ve cumartesi olan videoları ben de yayınladıktan sonra çekerken canlı canlı yaşamama rağmen tekrardan izleyeceğim. Bakın arkadaşlar buraya böyle bir paket geldi. İnanılmaz. Bir an önce 135 puan yapmam lazım. Keşke puanları harcamasaydım. İnanılmaz güzel bir paket geldi. Lütfen abi her gün bir 5 puan alabilir miyiz? Abi verebildiğin kadar puan ver. Ne olur lütfen. Çok önemli. Çok önemli. Verebildiğin kadar puan ver. 15 puan çok zor veriyorsun biliyorum ama ver ne olur. Çok önemli. Çok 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 çok. Hocam 99 Justin. Justin istemiyoruz hocam. Haydi 2500. Haydi oğlum. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum. Bir tane 15 puan istiyorum. Bak oyuncuyu geçtim. Ben oyuncuyu diğer paketten çıkartırım. Hocam yani 100 falan vermeye başlamışsın ama 15 puan benim için önemli olan, biliyor musun? Bir tane alabilir miyim? Yaklaşalım bari birazcık. Hani gidemiyoruz, yaklaşalım. İşte bu. İşte abi bu hesaptan vallahi ben tam istediklerimi her şeyi aldım. Bu hesaptan bütün istediklerimi aldım abi. Bu hesaptan artık daha bir şey istemiyorum. Eyvallah diyorum kardeşim, sağ olasın, teşekkür ederim. Eyvallah ya, vallahi gayet güzel abi. Bu hesaptan çıkmıyoruz ama daha işimiz var abi. Daha paket açmadığı unuttuğum paket var. Abi bugün çok paket açıyoruz. Bugün sonsuz paket açılımı abi. Bu videoda like atmayan da gerçekten inanılmaz. 2000 cevher daha alacağım. Evet alacağım. 2000 cevher daha alıyorum arkadaşlar.
Ciddi ciddi alıyorum ya 2000 cevher daha. İnanılmazım. Gerçekten manyak iyiyim. Felaketim. Yarınki paket açılımına da paket bıraksak mı acaba? Şimdi Lig 1'den almadığım ödülüm var. Benim ödülleri almayı unuttum abi. Ben şimdi bugün bütün hesaplarda bunu alacağız. 103, 107. Buradan 105, 106 veya 107 dışında bir şey istemiyorum hocam. Haberin olsun. 105, 106, 107 dışında hiçbir şey istemiyorum buradan. Haberin olsun. Basıyorum hocam paketi. 105, 106, 107 istiyorum sadece. Sadece hocam bak 105, 106, 107 başka bir şeyse ama Arjantin 103 hocam. Rulli geliyor değil mi? Gelsin, tamam, sıkıntı yok. Ben 2000 cevherimi alırım. Sen de çok önemli değilsin zaten. Anaya geliyoruz. Ana kısma geldikten sonra 2000 cevherimi de alırım, cebime atarım abi. 2000 cevherimi de alırım, cebime atarım. Yine bu hesapta güzel bir cevher bıraktık. Gayet de güzel oldu. Gayet de hoş oldu. Hemen diğer hesaba geçelim. Daha iki hesaptan çıkmadık. Video nasıl sarıyor? Daha iki hesap daha var. Ama diğer iki hesapta 4000 cevherlik paketi açmayacağım. Ama diğer bütün paketleri açarız değil mi? Aynen abi. Diğer bütün paketleri açarız. Bu hesabı 108 çıkarsa bu hesaba da yarar ama çok kafam karışabilir bak. Bu hesabı 108'lik santrafor çıkmasın. Tamam bak rica ediyorum. Bu hesaba her şey çıksın. Ama 108'lik santrafor çıkmasın abi. 9500 cevherimi ben tekrardan aldım. Sonra TOTS kısmına geliyorum. TOTS kısmında sezonun takımı. Dün gizli cevherler kısmında buraya göstermeyi unuttum. Çünkü canlı etkinlik bu arada. Hepiniz de almışsınızdır diye düşünüyorum. Bir ben unuttum burayı. Aa, ben bu hesapta daha burayı almamışım. İlginç. İlginç bir şey yapmışız. Bak bu hesapta unutmuşuz. Ben bu hesapta videodan sonra hemen buradaki TOTS puanlarını da alayım. Bunlar önemli. Diğer hesaplarda aldığıma eminim ama bir hesap kaçmış. Hemen ücretsiz hocam. Bir 107 gelirse var ya zaten zevkten ölürüz bu paketten. Saçma sapan bir 107 olur. Çünkü çıkabilecek en iyisi çünkü. Ama arkadaşlar 105-106 da çok okey olur biliyor musunuz? Hollanda dedi bu sefer. Bunlar kimdi Hollanda ya? Bu da Stage'in abi. Buradan bak ya, burada bu 103-107 paketi falan değil hocam. Bu 103 paketi yani. Şimdi kimse kimseyi kandırmasın. Bu paket 103 paketi belli. Neyse 103 paketi ise de 104 Due'den çok da bir artısı yok. Hemen buradan da 2000 cevherimi alıyorum arkadaşlar. Sonsuz cevher her yerden toplanır abi. Sonsuz cevheri mis gibi gayet güzel bir şekilde her yerden topluyoruz ve inanılmaz zevk alıyoruz. İnanılmaz keyif alıyoruz. Böyle bir zevk, böyle bir keyif görülmedi. Son zamanlarda en keyif aldığım videodayım. Yarın içinde bir tane daha video çekeceğim. O da en keyif aldığım videolardan biri olacak yine. Yani belki de sıkıntıya da sokabilir o video bizi. Herkes like atsın, bol şanslarını dilesin. Yarınki video da çok önemli. Yarın da FC Points basacağız. Para basacağız. Gerçek Türk liralarıyla basacağız. 2500 cevherde aldım hocam. Şimdi bir 7500 artı 3000 açarsam yine cevherim kalıyor değil mi? Kalıyor, tamam. Bir 7500 artı 3000 açıyorum abi, tamam mı? Bu kadar. 7500'ü açmak istiyorum abi. Bütün hesaplara bugün bu 7500'ü basmak istiyorum. Bir hesap hariç. Bir hesapta açmayacağım. Çünkü bir hesapta coins paket açılımı yapacağız. Bu hesapta da açıyoruz. Sınırlı teklif. Gel bakayım. Hadi bakalım.
Hocam az önce 104'lük bir oyuncu çıkmıştı. Birazcık heyecanlanmıştık. Şimdi böyle oluyor mu? Hocam böyle oluyor mu? Allem mallen oluyor mu şimdi hocam? Allem kullem etme bize. Tamam, bu paket az önceki hesapta bizi coşturan paket. Buradan da bir gulit alıyorum. Jairzinho. Jairzinho daha iyi olur. Vallahi Jairzinho'ya hayır demeyiz hocam. Jairzinho'ya hiç kimse hayır diyemez. Ben de hayır demem. Alayım Jairzinho'mu. Alıyor muyum? Alıyor muyum hocam? Onu bir soruyorum önce. Bir meraktan soruyorum. Jairzinho'mu alıyor muyum şu anda? Ben çok merak ediyorum şu an. Galiba alıyorum abi ya. Sanki Sırp mı? Sırp bir Jairzinho olabilir mi? Stoper. Nottingham Forest. Hocam Nottingham Forest'ın oyuncusu maksimum 105'tir. 105 olur. Olur. Vallahi olur abi. Milenkovic hoş geldin. 105. Yani 103 104 çıkmasın da 105 okey. Çünkü 30 puan sonuçta. 30 puan bize lazım. Şimdi takasa geliyoruz. Tots şu anda güzel gitmeye başladı abi. Tots bayağıdır güzel gitmiyordu. Oyuncu takasına geliyoruz. Tots'a geliyoruz. Buradan da bir coşturacağız. Burada da bir şeyler geldi ama petit petit falan. Onlarla çok benim bir işim yok biliyorsunuz. Önce abi Murphy kanunları işlemeye devam edecek mi hocam? 20 milyonluk paket açarsan Murphy çıkar ya da 100 çıkar kanunu işlemeye devam edecek mi? Bu sefer az az çıktı. Az az alıyoruz. Az az puanları topluyoruz abi. 5 puan mesela. Az az toplayarak 109'luk oyuncu alacağız. Bununla 5 puandan kaç tane basmamız lazım? 100 tane, 200, 225 tane mi? 250 tane. 250 tane 100 gen oyuncu verirsek anca bir tane 109 alıyoruz. İnanılmaz bir şey abi. Ama 104, 109'dan ben artık 104 görmek istemiyorum hocam. Onu da söyleyeyim, 80 milyon veriyoruz yani. 80 milyon veriyoruz. Ben daha fazla görmek istemiyorum. Onu belirtmiş olayım. Açılsın abi. Artık 104 falan istemiyoruz hocam. Goller Gareth Bale. Şaka yok ki. Saurtsa Leeds United. James, ama James niye geldi ki zaten? Maksimum 104'tür abi. Yani sen ne yaptın da geldin abi? Sen çöktün de çöktün, çöktün de çöktün. Ben senden bir şey olacak sanmıştım. Premier Lig izlediğim zamanlarda müthiş oynuyordun abi. Buradaydı burada. Reece James buradaydı arkadaşlar. Bana bakıyor musunuz kameraya? Arada bir bakın, ben de varım ya burada. Anca oyunun ekranına bakıyorsunuz. Burada Reece James ama hiçbir şey yapamadı arkadaşlar. Beklentim vardı. İyi oynuyor gibiydi. Hiçbir zaman çok iyi oynamadı ama hep iyi oynuyor gibi oldu o adam. Bir şey olabilir gibi oldu hep ama olamadı abi. Tots'a gelmiş. Hak etti mi? Ben bir şeyini görmedim açıkçası hiçbir yerde. Leeds United'ın hiçbir maçını da izlemedim. Onu da söyleyeyim ama yani bir özel bir performans, böyle bir güzel bir istatistik falan da görmedik. Hadi bakalım. Aha hocam bak çok güzel. Sürekli 15 gelirse oluyor mu? 95, 120, 135. Vallahi oluyor hocam. 2 15 daha alırsak sezon seçimini de açabiliyoruz. Yemin ediyorum sana bak böyle bir şey yok. Ama gelir mi? Tabii ki çok zor. Şuradan bir tane 103'lük oyuncu çıkacak mı acaba? 103 ve üzeri bir tane çıkacak mı acaba? Çıkmasını istemiyorum. 15 puanı daha çok istiyorum bu arada. 109 falan vermeyecekse ama. Neyse tamam. Arkadaşlar burası da tamamlandı. Bu hesaptan da çıkıyorum çünkü diğer şeyi başlamıştık. Şimdi buraya geldik. Hocam burada yarın zaten FC Points paket açılımı geliyor. Burada zaten yarın FC Points paket açılımı geliyor. Burada 9300 FC Points'imiz var. Şimdi önce ben cevherlerimi topluyorum abi. Teker teker bütün cevherlerimizi topluyoruz ve aynı şekilde yapacağımız işlemlerimiz var. Şimdi hocam Zaten 12.000 oldu. Tots'a geliyoruz. Bu hesapta 7500'lük açmayacağım. Hatta bu hesapta 3000 cevherlik paket bile açmayacağım abi. Bu hesapta cevherli paketi de yarın açacağım. Bu hesapta sadece uzatmaları açıp kaçıyorum. Tamam mı? Bu hesapta daha fazla paket, 108'lik oyuncuyu zaten çıkardık. Buradan bir 100, 105, 106, 107 bir tane abi. Bir tanesinden de 103 çıkmasın ya. Rica ediyorum ya. Fransa. MO. 104 müydü lan bu? 104 olma be. Lütfen ya. Polis bu da 103. Bütün 103'lerin bütün kombinasyonlarını çıkardım abi. Bütün 103 kombinasyonlarını tamamen çıkardım. İnanılmazım. Tebrik ediyorum kendimi gerçekten. Coins'li paketleri açacağım bu hesaba. Çünkü Coins'li paketler bir daha açılabiliyor. Yarınki videoda bu hesapta böyle sonsuz bir paket açmak istiyorum. Hem cevher hem FC Points. Her şeyi basmak istiyorum. Yarın böyle bir eğlenelim. Çok eğlenelim yarın. Manyak şeyler yapalım. Like ne kadar like atarsanız o kadar FC Points harcarım bu arada. Onu da söyleyeyim, herkes like atsın. Şimdi bak 1000 FC Points'lik paket var mesela. 105 109 veriyor hocam. Bu beni korkutuyor. Ben neler yaparım bununla. Şimdi hocam her şeyi açacağız. Bütün paketleri açacağız. Burada 350'lik var. Onu da açmıyorum şu anda. Buradan hocam başka bir şey var mı? Buradan ben bir şey açmıyorum. Buradan sadece takasımı bir alayım. Takasımı hemen alayım. Division Rivals. Gel abi 1000 puan. Gelsin. Hemen hızlı bir şekilde, seri bir şekilde gelsin. O sırada bu arada gol tamamlanmayan hesabımız vardı değil mi? Golü daha tamamlamadığımız, ikon kısmındaki ödülleri toplamadığımız hesabımız. O hesaba geliyorum. Arka planda sen bir Division Rivals oynasan abi. Sen bir 2-3 Division Rivals'ta kendi kendine zaten o 9 gol atarsın. Toplam 9 gol olacak. Aklımızda bulunduralım. Onu aklımızdan hiçbir zaman çıkarmayalım. Şöyle karşı atağa geliyorum. Oyna diyorum. Tamam. Şimdi buraya geliyoruz. Tamam, cevherler sınırlı teklifi de aldık. 16.500. Yeterli. Çıktım. Ana sayfaya geldim. Ana sayfaya geldikten sonra ise önce uzatmalar. Sonra takasa gireceğiz. Sonra da arkadaşlar kaçacağım. Kaçacağım. Yarını bekleyin. Yarın çok eğleneceğiz. Yarın dehşet eğleneceğiz. Bugün de tarih yazıyoruz zaten. Yarın daha da büyük bir tarih yazabiliriz. Yarın da 109 gelir mi acaba hayatımda ilk defa? Hadi bakalım. 2500. Haydi bakalım. Gel bakayım. Bize Premier Lig güzel geleceğini ben biliyordum. İlk günden 108'i çıkardık. İlk günden gerçekten inanılmaz oldu. Hemen evet diyoruz. Hocam. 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 Ama yapma hocam, 15 puanları alalım, biraz lazım oluyor biliyorsun. Lazım oluyor bak, 15 puanları arada bir alalım. Lazım oluyor çünkü artık ver bir tane ver. Bako. Ah Bako ah, bizi bitirdin Bako, bizi bitirdin. Ücretsiz seçimi de açıyoruz. Tamam mı? Bunu da açıyoruz. Evet gel bakayım. Aha 5 puan olur. 5, ben bir anda 100 puan çıkmış gibi sevindim. Niye bilmiyorum. Hiç beklemediğim bir anda çıktı. Çünkü 25-30 oldu. Tamam. Olur abi, 30 oldu. Yavaş yavaş artar arkadaşlar. Takasa geliyorum. Takastan yine klasik paket 100 milyon harcama işimizi yapacağız abi. 100 milyonları çöpe atmaya devam mı? Abi 104 çıkmaya devam ettikçe vallahi 100 milyonlar çöpe gidiyor. Şu paketten artık 104'ten başka bir şey çıksın ya.
Bak buradan 100 çıkmasına okeyim. Bu zaten Murphy kanunu. Diğer paket çok güzel şeyler verdiği oluyor ama bak ben biliyorum onu. O yüzden hocam. Aha yol. Vallahi yol. 100 çıksa da olur dedik ya arkadaşlar. Bize bir sürpriz yapacak ama yani Premier Lig'deki İspanyol herhangi bir oyuncunun. Abi West Bromwich ne yaptı da mesela Borja Sainz Tots geldi. Bir ara bir goller atıyordu sanırım ama yani Murphy kanunları tutmadı. 10 puan aldık ama güzel bu arada. Hemen takas diyoruz. Bir paket daha geliyor. Arkadaşlar videodaki son paketimiz. Herkes like atsın, abone olsun, bildirimleri açsın. Çünkü video bitiyor. Tots oyuncusu geliyor. Haydi bakalım. Gel bakayım hocam. Geldin mi? Bu kimdir? Reece James. Abi. Arkadaşlar bugün çok güzel bir şey zaten çıktı. Daha fazlasına gerek yok. Biz bugün şovumuzu yaptık. Olayı yarına sarkıtıyoruz. Bakalım karşı atakta kaç gol atmış? 7 gol. Ya seni ben yerim ne kadar. 2 tane daha atsaydın tekte hallediyormuşuz. Bir maçı daha girelim arkadaşlar bu hesapta. Maçı başlatayım. O sırada da videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu lafın gelişi söylemiyorum. Gerçekten like'ınızı eylem olarak gerçekleştirin. Atın yani videodan çıkarken hala atmadıysanız. Abone olmadıysanız, buraya kadar izlediyseniz bence kendinize bir yerde yanlış yapıyorsunuz. Yani birinin videosunu sonuna kadar, sonunda sonuna kadar izliyorsanız keyif alıyorsunuzdur. Abone olmazsanız kendinize yanlış yaparsınız. Çünkü bu videolar daha sonra da karşınıza çıksın yani benim videolarım. Yarınki video için bildirimleri açın. Yarın da tarih yazıyoruz. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.